Son ankette altılı masanın karnesi ortaya çıktı. AKP seçmeni bile masanın dağılacağına inanmıyor. Ünlü anketçi Ertan Aksoy, masanın dağılacağına inananların oranı sadece %22,6. Bu oran AKP seçmeninde bile %35. Seçmen, doların ve enflasyonun düşeceğine, Suriyelilerin de ülkesine gideceğine inanıyor, dedi. Milli Gazete'nin haberine göre, ittifaklar arası oy değişimlerini ortaya koyan seçim anketi şirketleri saha çalışmalarını hızlandırırken son seçim anketini tamamlayan Sosyal Demokrasi Vakfı Başkanı ve Aksoy Araştırma Şirketi Altılı Masa ile ilgili gerçekleştirdiği çalışmayı kamuoyuna duyurdu. Sosyal Demokrasi Vakfı Başkanı ve Aksoy Araştırma Şirketi'nin kurucusu Ertan Aksoy yapılan seçim anketinde vatandaşa sorulan soruları ve aldıkları cevapları paylaştı. Altılı Masa'ya inanç çok büyük. Son günlerin tartışılan konusu olan, sizce Altılı Masa seçime kadar uyum içinde çalışabilecek midir sorusunu vatandaşa sorduklarını ifade eden Ertan Aksoy, masanın dağılacağına inananların oranı sadece %22,6. Bu oran AKP seçmeninde bile %35. Bu demek oluyor ki, masanın bileşenleri farklılıklarını korumakla birlikte asgari müştereklerde birleşebilecek olgunluğa sahip olduklarını topluma ispat etmiş durumda. Kamuoyu yapıcıların bir kısmının aksine seçmende devam edeceğine dair masaya inanç büyük, ifadelerini kullandı. Yapılan seçim anketinde vatandaşa sorulan diğer sorularda da altılı masayla ilgili oldukça olumlu sonuçlar yer aldı. İşte SODEV ve Aksoy araştırmada yer alan altılı masayla ilgili diğer sorular ve sonuçları. Türkiye'yi altılı masa yönetirse seçmenin %60.2'si özgürlüklerin artacağına inanıyor. Türkiye'yi altılı masa yönetirse seçmenin %59'u tarımsal üretimin artacağına inanıyor. Türkiye'yi altılı masa yönetirse seçmenin %57.6'sı beyin gücünün azalacağına inanıyor. Türkiye'yi altılı masa yönetirse seçmenin %53.2'si enflasyonun azalacağına inanıyor. Türkiye'yi altılı masa yönetirse seçmenin %60.6'sı sağlık hizmetine erişimin artacağına inanıyor. Türkiye'yi altılı masa yönetirse seçmenin %70.3'ü Suriyeli göçmenlerin ülkesine döneceğine inanıyor. Türkiye'yi altılı masa yönetirse seçmenin %57.6'sı doların düşeceğine inanıyor.